Evet arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Dışarıdaydım. Dışarıda olduğum karelerden size güzel bir giriş hazırlamak istedim. Şimdi eve geldim. Yemeği ocağa koyarken biraz sohbet edelim. Sonra da neler aldım, nasıl bir ajanda aldım, başka neler aldım bunları size göstereyim istiyorum. Ev biraz dağınık. <laughs> Kusura bakmayın, şu arka tarafta henüz karton günü gelmediği için onları çıkartamadık. Bundan sonra böyle evi düzene koydukça ve enerji hissettikçe size düzenli olarak neler yapıyorum vlogu çekmeyi planlıyorum. Şimdi öncelikle rahatça çekim yapabilmek için bugün bir tripod aldım. Onu şimdi hemen acilen çıkartacağım. Kuracağım ve sonra hemen yemeğe başlayacağım.
Şimdi ben akşam yemeğini ocağa koyarken bir yandan da sizinle sohbet etmek istiyorum. Aradaki geçen zamanı <laughs> açıkçası anlatmak istiyorum. Böyle bir güncelleme, revize yapmak istiyorum size. Bu arada akşam için mantar yapmayı planlıyorum. Yanına da böyle dereotlu, yoğurt, salatalıklı böyle güzel bir meze yapacağım. Biliyorsunuz ki ben Belçika'da geçen yıl Erasmus yaptım, 3 aylık. Erkek arkadaşım o dönemde buradaydı. Ve biz evlendik Belçika'da. Belçika'da evlendik ama vize işlemlerinin burada yapılmayacağı, ülkeme dönmem gerektiğini falan söylediler. Ben ülkeye döndüm. Hem de Erasmus işlemlerimin de hani sonlanması için, hibemin kalanının yatması için falan. Bir aile birleşimi yapabilmem için uluslararası evlilik belgemin var olması gerekiyordu. Onun çıkması çok çok uzun zaman sürdü. O yüzden vizeye böyle Mart gibi falan başvurdum. Yani Mart'ın sonunda başvurmak zorunda kaldım. Ama vize sürecimiz bayağı uzun sürdü. Ben de yaklaşık sanırım 2 hafta oldu. 2 haftadır artık evime, Belçika'ya döndüm. Geçen yıl biz evlendiğimiz zaman evimizi tutup eşyalarımızın büyük bir çoğunu almıştık. Neyse işte ben geldim. Tabii geldim, bayağı bir böyle çok yorucu bir süreç oldu. İnanamadım çünkü çok uzun zamandır bekliyordum gelmeyi. Ailemden uzaklaşacağımın mental böyle üzüntüsü falan derken böyle birkaç gün böyle burada toparlanmaya ihtiyaç duydum. O yüzden hatta Instagram'dan da sizden bayağı bir ayrı kaldığımı hissettim. Değişiklik olsun diye hem de balayımızı geçen yıl yapmamıştık. Paris'e gittik. Paris'te çok güzel zamanlar geçirdik. Onları zaten Instagram'da paylaşmıştım. Tez bildiğiniz yalan yani <laughs> şu an. Bakamıyorum. Bakma isteğim de hiç yok. Bilmiyorum, okul belki dondurabilirim yani. Şu an hiç emin değilim. Bu şekilde yani. Hani hayatım şu anda aslında düzenimi oturtmaya çalışmakla geçiyor bir noktada. Aşırı derecede kilo aldım. Hayatımda hiç bu kadar kilolu olduğum dönemi hatırlamıyorum. Şu an gerçekten bayağı kiloluyum. Çok takmıyorum ama sağlık açısından böyle nefes nefese kaldığımı hissettiğim için, böyle konforum bir tık bozulduğu için zayıflamak istiyorum. Yavaş yavaş dikkat etmeye başladım. Böyle tamamen bir anda böyle kesmek yerine, biliyorsunuz ki tamamen kesmek yerine sürece odaklanmak gerektiğinin hep altını çiziyorum size de.
Soğanı hemen ocağa koydum. Şu biberleri keseyim. Evet arkadaşlar, kahvemi yaptım. Yemeği koydum, mezemi hazırladım. Şimdi size aldıklarımı göstermek istiyorum. Yani bugün aldıklarımı. Ah, çok iyi. Bugün kahve hiç içmedim bu arada. Bunlar da Paris'ten aldığım makaronlar ve gerçekten çok güzeller. Ne aldım? Ben bir mum tüketenim. Mum aldım o yüzden. Bir tane daha var aslında ama olsun yani, aldım. Evde hiç böyle kek, börek bir şey yapmak için, yani börek yapılmaz da 200 milimlik herhangi bir bardak yok. O yüzden şöyle bir ölçü bardağı aldım. Geçen gün tatlı yaparken diyorum ki <laughs> neyi ölçü alacağım? O yüzden bayağı zorlandım, onu aldım. Şöyle bir bardak aldım. Farklı tatlı geldi. Yani ileride bir bardak koleksiyonum olabilir bu arada. Bunları Tiger'dan aldım. Bunu Hema'dan aldım. Böyle şu bardaklar da çok hoşuma gidiyor. Şimdi aslında ne için çıktım? Bunlar için çıktım ama bunları da aldım diyebiliriz. Hem bir planner aldım. Haftalık. Şöyle şu şekilde.
To do'su da var. Yani to do list yazabileceğim kısım da var. Çok hoşuma gitti. Aslında böyle yeşil tonlarında bir şey almayı düşünüyordum. Hatta orada da vardı. Videolardan hatırlayacaksınız. Ama niyeyse 2023'dü hepsi o tonların. Ben de hani 2023'e girmeden öncesinde alırım onu dedim. Daha şu anda önümüzde bayağı bir zaman var bunun için. Şöyle de bir defter aldım. Ajanda değil, defter. Hemen ajanda gibi kullanmayı planlıyorum. Şurada da Go for it yazıyor. Çok güzel güneş doğuyor falan. Başka bir şey almadım. Gıda aldım yani hani. Ekmek. <laughs> Ben pikan cevizi çok seviyorum. Lidl'a uğrayınca orada da gördüm. Alayım dedim. Belki normal ceviz de aldım. Belki kek yaparım diye eşime. Bir de o gün yani hafta sonu cumartesi günü ufak bir alışveriş yapmıştım. Kabanımı paylaştım zaten, videolarda görmüşsünüzdür bir önceki videolarda. Yani giriş kısmında bugün giydim kabanımı. Çok da hoşuma gitti. Çok beğendim. Renginden emin olamamıştım. Ama hoşuma gitti. Şimdi başka neler aldım onları göstereceğim. Şu anda üzerimde bunun siyahı var. <laughs> Bana sorduğunuz pantolonun diğer rengini aldım. Böyle bu rengini. Açık renk giyme konusunda hep kararsızlık yaşıyorum ama aldım. Giyerim diye düşünüyorum. Şöyle bir kendime yumuşak kumaşlı bir kazak triko aldım. Bir de sivit aldım. Belki bu videoyu kapatırım akşam. Yani kapatmazsam da yarın yapıp yarın kapatırım. Çok uzun videolar yapmak istemiyorum. Hem editlerken gerçekten çok canım sıkılıyor. Böyle çok yoruyor beni. Hem de zaten şu anda hayatı düzene sokma aşamasında olduğum için ekstradan sürekli aç çek aç çek yapamıyorum yani gerçekten. Bu arada tripodu aldım. Tripod şu andan böyle masa için çok iyi ama şöyle böyle döner başlıklı diyebiliriz. Telefon biraz ağır geliyor. O yüzden pat diye böyle öne ya da yana kaydığı olabiliyor. Hatta ben yemek yaparken çekim yaptığım zamanlarda kaydıysa da bilmiyorum yani kontrol edemedim. Bir yandan yemek yapıp bir yandan hani çekimi. Umarım bir sıkıntı olmamıştır. Hani hayat zaten koşuşturmacadan ibaret. Buraya geldim, her şey çok iyi, tamam olduğum gibi devam edeyim diye bir şey maalesef ki yok. Ki bunu da ben de istemem. Çünkü çalışan demir pas tutmaz diye bir atasözü var yani. Ben de sıkılıyorum zaten bir şey yapmamaktan. Her gün şey diyorum, bir önceki gün çok yorulduğum için evle alakalı işte siliyorum, süpürüyorum, temizliyorum falan. Bölgede çok fazla sinek var bizim bu bölgede. Bu dönem çok sinek oluşmuş. Tam kanalda yakın olduğumuz için. Ev sinek böcek olmasın diye sürekli silip süpürme derdi var şu an bende. Çünkü çok huylanıyorum ve rahatsız oluyorum genel anlamda. Eşim her gün evden giderken Şey diyor, bak bugün dinlen, bir şey yapma falan. Ben de tamam ya diyorum, zaten çok yorgunum. Sonra kalkıyorum. Kahvaltıdan önce gerçekten ev topla, temizle, süpür, sonra kahvaltıya otur, dizimi o şekilde izliyorum falan. Yani kendime yapacak iş mutlaka çıkartıyorum. Ha yatayım, of dinleneyim falan yapmıyorum. Siz de böyle yani yorganı üstünüze çekip yatmayın. Çabalamazsanız hiçbir şey ayağınıza gelmiyor ve yani adım atmazsanız gitmek istediğiniz yere varamazsınız. Böyle günün motivasyonunu da ufak bir vermiş olayım. Yani altyazı ekleyebilir miyim bilmiyorum ama yabancı takipçilerim için yani altyazı da eklemek istiyorum. Umarım enerjim ve eforum olur. Görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar, kol kasına ihtiyacım olduğu için <laughs> mikserimiz olmadığından dolayı. Aşkım ne güzel çırptın. Kaç milim olduk? Tamam, 400 artı bir yarım daha koyacağım. Bu mu? Bu ne aşkım? Okuyayım, anlamıyorum. Belki. Yana içi kabartma tozu ne demek? Bu vanilya, bunu anladım da.
O işte diğeri.
Bu değil mi? Tamam, kabartma tozumuz geliyor. Tarçını Allah <laughs> tamamen bana, yani bize göre. Bol tarçınlı mı olsun yoksa iyi mi şu an?
İyi iyi. Gerek yok. Yakıyor ondan sonra boğazı.
Çok azıcık daha. Tamam. Bunu güzelce kavradıktan sonra ne oldu? Cevizini ekleyeceğim. Şimdi biraz bana çevir şöyle. Evet. Şöyle. Go to the fırın.
Günaydın. Hepinize yeniden merhaba. Ben dün çok geç yattım. Yani galiba 3.30 falandı. Dün çektiğim videoların çektiğim kısımlarını editlemekle uğraştım. Böyle bir hastalığım var. Asla bekletemiyorum. Bir video, bir şey çektiysem onu hemen editlemek istiyorum ve onu bilgisayara atıp işi garantiye almak istiyorum. Düzen geçen yıl kurmaya çalışıp buradan uzaklaşmak 9 ay falan oldu çünkü. Hep beni böyle bir tatildeyim, tatildeyim, tatildeyim modundaydı zihnim. Ama artık geri döndüm ve bunu zihnime yavaş yavaş anlatmaya ve öğretmeye çalışıyorum aslında. Bu süreçte de sizinle paylaşacağım. Güneş buradan çok güzel vurduğu için aslında burada konuşuyorum. Şimdi kahvaltımı hazırlayayım. Evet arkadaşlar, yeniden selam. Biz kahvaltımızı yaptık. Normalde kahve içecektim ama kahve içmeden önce bugünümü planlayayım diye, hatta yarınımı da planlayayım diye önüme dün aldığım planları aldım. Neler yedimin listesini de burada tutacağım. Kendimi kısıtlamıyorum yemek konusunda. Yani canım bir şey isterse yiyeceğim. Gıdaları sağlıklı sağlıksız olarak adlandırmadan yemeye ve bu süreci bu şekilde devam etmeye dikkat edeceğim. Ne dedi? <laughs> Ha?
Gördün mü? Kedi de duruyor. Şimdi buraya neler yediğimi yazdım. Bu arada bu planörü çok sevdim. Belçika'da olanlarınız varsa ya da Avrupa'da Hema'dan alabilirler. Dolaba da yapıştırılıyor. Yemek için, yemek listesi için de buzdolabının üzerine bir tane daha bundan alacağım. Evet arkadaşlar, kahveyi içiyorduk masada ama buradaki güneşin güzel olduğunu fark edince sizinle beraber bir yudum daha alayım istedim. Bugün şimdi kahveden sonra muhtemelen bir şeyler izleriz. Yani evde vakit geçiririz. Akşam üzerine doğru da ormana doğru yürüyüşe çıkmayı düşünüyoruz. Egzersiz diye bugünün egzersizini de bu şekilde yapmayı planlıyorum. Öyle umarım bu videoyu da bu akşam kapatırım. Çünkü çok uzun videolardan hoşlanmıyorum. Zaten daha önceden söylemiştim.
Arkadaşlar selam. Brokoli haşladım buharda. Asitte pişsin diye kabak yaptım. Buzdolabına attık. Şimdi yürüyüşe çıktık.
Boka bastın boka.
<laughs> Mı gerçekten? Basmamış. Size video çekeceğim derken az kalsın boka basıyordum.
Değil mi? Beni böyle mi çekiyor?
Çok güzel. O kadar canlı ki her şey. Ve havada çok yumuşak. Neyden alacağım dedim. O taraf daha güzel. Arkadaşlar şimdi ormana gelmedik ama yakında bir park var. Oraya geldik yürümeye. Saat biraz geç olduğu için. Geç çıktık çünkü. Ama havayı çok sevdim. Çok yumuşak, çok güzel. Zaten gökyüzü falan olay. Yani kuş sesleri. Daha açayım. You got this.
Hadi. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin.
Kendimi
Okey, okey. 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 Good.
hem de hiç düşmeden. Şimdi burada bir alan var. Burada esneyeceğiz. Ellerim çok acıdı. <laughs> Ellerim çok acıdı.
Hı?
Şeyin, Gandalf'ın ateş kulelerinden biri bu işte.
<laughs> Ben de ciddi ciddi dinliyorum. Resmen beni kekledi. Aşkım gerçek zannettim.
Tabii canım. Rohan'ın,
Yüzüklerin Efendisi'nde Gandalf.
tabii Rohan kralına mesaj için yakılan
Aşkım senden çok iyi storyteller olur he.
7 dağda 7 ateş yanıyor orada işte.
<laughs> Evet.
İnsanları harekete geçirmek için mesaj kulesi bu. Burası yanıyor. Vardır benim.
Yeni bir günden herkese merhaba. Tekrar selam. Biraz önce makasla bir şeyi keserken parmağıma girdi. Yanlış bir hamle yaptığım için şu an bir tık sızlıyor ama tam damara geldiği için morardı sanırım. Neyse. Bugün videoyu kapatacağım. Dün aslında kapatacaktım ama Kaykaycı Kız'ı izliyorduk. Kaykaycı Kız'ı izlerken yarısından sonra böyle biraz sıkıldık. O yüzden kapattık. Eşim uyudu. Ben de dizi izledim. Aa, gözlerim. <laughs> Şöyle açayım da bari gözlerimin yanması geçsin. Heh. Ben de kendi dizimi falan izledim. Şimdi de uyandım, kahvaltı yapacağım. Bir omlet yapacağım sadece. Canım başka hiçbir şey istemiyor. Sonrasında da günümü planlamayı düşünüyorum. İşte Reels içerikleriyle alakalı biraz araştırma yapmam lazım. Teze yani gerçekten bakmak istiyorum, bakamıyorum. Böyle içimden gelmiyor falan. Onunla alakalı bir motive olmam gerekiyor. Falan filan işte. Instagram'da soru cevap başlasın, ona bakarım. Evdeyim bugün. Dolap düzenlenmesi lazım. Bir de çamaşırlar katlanacak. Onları falan hallederim. Böyle yani günüm biraz hareketli geçecek. Akşam üzerine doğru yürüyüşe gene çıkmak istiyorum ama bakalım. Hava bir açılıyor, bir kapanıyor. Emin değilim çıkar mıyım. Evde belki pilates yaparım. Neyse, işin özünde demek istediğim, bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yani daha çok böyle video yapmak istiyorum gerçekten. Siz de bana bol enerjilerinizi ve bol güzel <laughs> niyetlerinizi gönderirseniz böyle bu videoların devamı Gelsin, gelecek diyeyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir de kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olursanız sevinirim. Instagram hesabımı da şuraya bıraktım. Linklerde de bu videoda giydiğim aşağıya gene açıklamaya linklere bırakıyorum. Bu videoda giydiğim her şeyi aşağıdaki linke bıraktım. Kendinize iyi bakın diyorum. Artık kapatıyorum.